BlackSpor'dan herkese merhabalar. İddaalıYorum programına hoş geldiniz. Bugün sizlere yirmi sekiz Mart iki bin yirmi üç Salı günü oynanacak maç programından seçtiğim karşılaşmaları yorumlayacağım. Galler'in galibiyet özlemi dokuz maça çıktı. Son olarak Haziran ayında Ukrayna karşısında kazanmışlardı. Hırvatistan deplasmanında kazanamadılar ancak önemli motivasyon elde ettiler. Deplasmanda alınan bir puan çok değerli ve bunun kıymetinin artması için Letonya engeli sorunsuz aşılmalı. Letonya zor bir grupta yer alıyor ve hiçbir şansı bulunmuyor diyebiliriz. Galler için artık kazanma vakti geldi. Letonya'ya karşı üstün bir futbol ortaya koyup en az iki farklı kazanmalarını bekliyorum. İsviçre, gruptaki ilk maçında gol oldu yağdı. Deplasmanda Belarus karşısında sahadan beş sıfırlık galibiyetle ayrıldılar. İsrail ise sahasında Kosova ile bir bir berabere kaldı. Kalelerinde çok fazla pozisyon verdiler. Hücumda ise bitiricilikte eksik olduklarını gördük. İsviçre'nin ikide iki yapmasını bekliyorum. Güney Kıbrıs'ı rahat geçen İskoçya, gruba iyi başladı. İspanya ise genelinde hakim olduğu maçta Norveç'i geçmeyi başardı. Konuk ekip, grupta bir şekilde ilk sırayı alacaktır. İskoçya, az hata yaparsa ikincilik için şansı olabilir. Fakat bu maçta rakibin oyununu kabul ederlerse sonuç almaları zorlaşır. Yan toplarda etkili olma şansları az değil. İspanya'ya gol atabilirler. Karşılıklı gol var seçeneği denenebilir. BlackSpor olarak sizlere bu maçların değerlendirmesini sundum. İddaalıYorum olarak tahminlerimize devam edeceğiz. Kanalımıza abone olup bildirimlerimi açarak tüm videolardan haberdar olabilirsiniz. Herkese bol şans diliyoruz.